Yusuf Kaplan, dikkat! Hem on iki Eylül öncesi ortam hem de sosyal ve siyasi kaos isteniyor. Türkiye çok yönlü ve büyük bir saldırıyla karşı karşıya. iki bin on yedinin ilk saatlerinde bir eğlence merkezine saldırıldı, tam anlamıyla bir katliam gerçekleştirildi. Şimdi aradan bir hafta bile geçmeden İzmir Adliyesi'nin yanı başında başka bir terör saldırısı yapıldı. Yapılmak istenen şey çok tehlikeli. Türkiye'de hem on iki Eylül öncesi darbe ortamı hem de siyasi ve sosyal kaos oluşturularak askeri darbeye zemin hazırlanıyor. Türkiye yönetilemez hale getirilmek isteniyor. on beş Temmuz yalnızca bir darbe girişimi değil, Türkiye'ye diz çöktürünceye kadar sürdürülmesi planlanan çok kapsamlı bir saldırının ilk perdesidir demiştim. Daha ilk yazdığım on beş Temmuz saldırısı yazımda. on beş Temmuz olmuş bitmiş bir darbe değil, Türkiye'yi kuşatma ve durdurma süreci. İçeriden ve dışarıdan gerçekleştirilen, sürgit yeni boyutlar kazandırılarak büyütülen bir büyük saldırı. Son aylarda özellikle de kitlesel mekanlara yapılan terör saldırılarıyla ve ardından icat edilen yapay tartışmalarla ve gerilimlerle Türkiye'de on iki Eylül öncesine benzer bir ortam oluşturmak isteniyor. Türkiye yönetilemez hale getirilmeye çalışılıyor. Askeri darbeye zemin hazırlanıyor. Sorunu doğru teşhis edemezsek. Büyük bir tehlikeyle karşı karşıya Türkiye. Yalnızca askeri darbe tehlikesiyle karşı karşıya değiliz. Türkiye'nin fay hatları patlatılmak isteniyor. kırk küsür yıl belimizi büken P K K teröründen sonra şimdi de laik yaşam tarzı üzerinden laik dindar gerilimi oluşturulmak ve bu gerilim Alevi-Sünni gerilimine, Allah korusun ama Alevi-Sünni çatışmasına dönüştürülmek isteniyor. Sorunu çok iyi ve net bir şekilde tespit ve teşhis etmemiz gerekiyor. Tespit ve teşhiste yanlışlık yaparsak doğru tedavi uygulayamayız. En genelden en özele doğru sorunun tespit ve teşhis etmeye çalışalım. Osmanlı'nın niçin durdurulduğunu kavrayamazsak. Osmanlı'nın tasfiyesiyle birlikte Türkiye bütün medeniyet iddialarını terk eden tehlikeli bir sürece girdirildi. İngilizler burada kilit rol oynadı. Osmanlı'nın durdurulması bin yıl üç kıtada dünya tarihini yapan, Batılılar gibi hiçbir dinin, kültürün, medeniyetin kökünü kazımayan İslam medeniyetinin tarihten uzaklaştırılması anlamına geliyordu. Batılılar, başta İngilizler olmak üzere bütün kıtaları sömürgeleştiren ve dünyayı kan gölüne çevirenler, Osmanlı'nın toparlanmasının önüne geçilemeyeceğini çok iyi biliyorlardı. Osmanlı'nın toparlanması, Batılılar için her bakımdan ölüm anlamına gelecekti çünkü. Nedeni gayet açıktı bunun. Osmanlıların beş asır barış yurduna çevirdiği üç kıtanın kesişme noktasını Batılılar bir asırda cehenneme çevirmişlerdi. Osmanlı'nın toparlanması Batılıların önce üç kıtanın kesişme noktası olan bu coğrafyaya, tabii kaynaklarına hakim olamamaları, sonra da tarihten çekilmeleri sonucunu doğuracaktı. O yüzden Osmanlı durduruldu, Türkiye medeniyet iddialarından uzaklaştırıldı ve tepeden laikleştirilerek kültürel, ontolojik intiharın eşiğine yuvarlandı. Türkiye yeni Endülüs olmayacak. Halk bilendi ve bilinçlendi çünkü.
Osmanlı toparlanamadı ama son yarım asırda Türkiye, Osmanlı'nın medeniyet iddiaları ekseninde adım adım toparlanmaya başladı. Medeniyet iddialarına sahip çıkmaya başladı. Medeniyet iddialarıyla donanmaya, mazlumların umudu olmaya başladı. İşte bu Batılıları çileden çıkardı. Batılılar on beş Temmuz saldırısıyla Türkiye'nin toparlanmasına, ayağa kalkmasına ve Osmanlı coğrafyasına yeniden sahip çıkmaya kalkışmasına büyük bir darbe vurmak istediler. Ama Türkiye yeni Endülüs olmayacaktı. Halk bilenmişti. O yüzden on beş Temmuz saldırısına destansı bir şekilde direndi ve püskürttü bu aşağılık saldırıyı. Türkiye'nin önünde tek seçenek var. Medeniyet iddiaları etrafında kenetlenmek. on beş Temmuz gecesi gerçekleştirilen saldırı püskürtülünce Batılılar terör örgütlerini üzerimize saldılar. Bu arada Türkiye'nin medeniyet iddialarına yeniden sahip çıkmasına karşı çıkan Türkiye içindeki çevreleri de kışkırtmaya başladılar. Türkiye'de bir asır içinde bütün iktidar aygıtları batıcılarca gasp edildi ve İslam'dan arındırıldı. Ülkenin ekonomisi, hukuk sistemi, kültür dünyası, hariciyesi küçük bir elite teslim edildi. Batılılar dışarıdan teslim alamadıkları Türkiye'yi bu batıcı elitler vasıtasıyla içeriden teslim aldılar ve bu ülkeyi medeniyet iddialarından uzaklaştırmayı başardılar. Artık köprülerin altından çok su aktı. Toplum toparlandı, şuurlandı, yeniden medeniyet iddialarına iyi kötü sahiplendi. Yaşadığımız sorun Türkiye'nin medeniyet iddialarına sahip çıkmasının şiddetle engellenmesi girişimidir. Türkiye'nin seküler elitlerinin akıllarını başlarına devşirmelerinin zamanı gelmiştir. Türkiye ya medeniyet iddialarına sahip çıkarak yeniden tarih yapacak, tarihi sürükleyecek bir medeniyet yolculuğuna çıkacak ya da Batılıların uydusu olmayı tercih ederek bir süre daha tarihte tatil yapacak ama bu süre dolacak ve tarihten silinecek. Batı uygarlığının felsefi olarak çöktüğü, o yüzden de yalnızca kaba güçle varlığını sürdürmeye çalıştığı tarihin gün dönümü vaktinde Türkiye'nin bütün kesimleri şu entelektüel muhasebeyi yapmak zorundalar. Dünyanın bizim bir şekilde temsil ettiğimiz herkese hayat hakkı tanıyan medeniyet iddialarına şiddetle ihtiyaç hissettiği bir zaman diliminde artık ödünç akılla, ödünç bir dünyada Batılıların palyaçoluğunu yapmaktan başka bir şey yapmış olmuyoruz. Kendi geleceğimizi, tarihi derinliğimizi ve dünyanın gebe olduğu hakikat medeniyetini yeniden hayata ve harekete geçirdiğimiz zaman kendimiz belirlemeye başlayabiliriz. Yaşanan terör hadiselerini, oluşturulmak istenen kaosu ve patlatılmak istenen iç savaşı ancak ortak medeniyet tecrübemizle donanarak püskürtebiliriz. O yüzden ülkede güvenlik önlemlerinin artırılması, toplumun bütün kesimleri arasında ortak aklın, aklı selimin yaygınlaştırılması gerekiyor. Bunun için de zaaflarımızı ve farklılıklarımızı büyütmek yerine ortak noktalarımızı ve erdemlerimizi büyütmemiz gerekiyor. Yoksa bu topraklardaki varlığımızı bile koruyamayız, Allah muhafaza. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.